Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu benim Bıcırık. Adı bunun Limon. Bunun kardeşi de ta şurada. Bunun kardeşinin adı Cupcake. Kardeşi böyle biraz yaramaz ama ilk başta çok sakin bir kediydi. Bu da çok ama bu birden hasta oldu. Şimdi bunu bırakıp anlatayım. Limon maalesef bir ara çok kötü oldu. Yerde annem çok hasta, çok halsiz bulmuş. Sonra babam da anneme öyle demiş. O yüzden annem gelmiş. Annem hızlıca koşup Limon'u veterinere götürdü. Sonra da Limon'u veterinerden getirince ben de bir baktım, çok mutlu oldum. Ama biraz hala kötüydü. Sonra yarın oldu. Sonra yarından sonra diğer yarın da tam iyileşmiş oldu. Sonra Cupcake ama sakin bir kediydi. Sakin bir kediydi. Ama yaramaz oldu maalesef. <laughs> Çok kaçıyor ama çok oyuncu oldu. Ama pek de şirin bir kedi tabii ki de. Size Cupcake'i de göstereyim. Bu da Cupcake. Aslında en büyük kedi bu. O Limon da kardeşi. Ta şurada. Köşede uyuyor. Tatlı tatlı. Bu da tabii ki de benim Cupcake'im. Sessiz kedim. Ama yaramaz oldu artık. Çok şirin ama. Şunun tatlılığına bakın. Şu patilere, şu tatlılığa. Gri ve beyaz bir kedi. Kardeşiyle aynı. Ama kardeşi burnu beyaz. Arkadaşlar kedilerim nasıl? Birisi Limon, birisi Cupcake. Burunlarından belli oluyor ama ikisi de şey aslında. Şu an Limon kaçtı ama şuradan tanıyorum onları. Birisinin burnu beyaz, birisinin de normal gri. O yüzden tanıyorum. Pony çok korkak bir kedi ama full gıpgri. Çok tatlı bir kedidir. Kendini hep böyle sevdirmeyi çok sever. Oyuncakları da çok sever ama en çok dinlenmeyi sever. Böyle sessiz bir kedi. Pek miyavlamaz. Ama çok da korkaktır tabii ki de. Bu benim Pony'm. İsmi tabii ki de böyle Pony. Çok tatlı bir kedidir. Tüyleri çok güzel, çok narin bir kedidir. Böyle çok uysal, böyle çok tatlı bir kedidir. Ben bu poniciğimi çok seviyorum. Bu ponicik çok böyle karanlıklarda uyumayı en çok daha çok sever. Işığın önünde asla ama asla uyuyamaz. Yakalaması o kadar zor ki Biz en sevdiği mamayla onu kandırıp yakalıyoruz. Aşırı zor yani. Nasıl anlatsam. Hapishaneden kaçış mı yapıyor şu an? Bir de durmuyor. O kadar hızlı bir kedi ki. Resmen dediğin çitanın hızında bir kedi. Aşırı zor ama. Bayağı öyle bir kaçışı var ama oyuncaklarla da bayağı güzel oynuyor aslında. Ama karanlıkta galiba enerjisini falan topluyor. Öyle hızlıca koşuyor. Böyle tüyleri çok güzel, çok güzel. Böyle parıl parıl parlıyor. Gıpgri. Böyle kulakları dik, çok tatlı bir kedi. Pek de uysal bir kedi. Ama miyavlaması da bayağı böyle hiç miyavlamıyor yani. Sessiz bir kedi kısacası. Şu anda gece olduğu için tabii uykusu geldi. Şu an uyuyor biraz yanımda. Karanlık olduğu için. Bak şimdi size ponimi göstereceğim. Bakın bu benim ponim. Şunun tipi bak. Bakın bakın. Böyle tatlı bir kedi ama durmuyor şu anda. Yaramaz, kaçamaz. Şunun şirinliğine baksanıza. Şu tipe bak. Çok uysal. Böyle çok da sevecen bir kedi ama çok kaçıyor. Aşırı çita gibi kaçıyor. Böyle çok şirin. Bakın benim ponim. Şu an kaçacak. Bakın kucağıma aldım gördüğünüz gibi. Bakın nasıl. Bu mamayı gerçekten çok seviyor. Aşırı hemen löpürt diye hemen yutuyor. Ama pek de zayıf. Pek yemiyor ama bunu aşırı seviyor. Bununla besliyoruz hep. Bu mama. Aşırı bayılıyor bu mamaya. Çok tatlı bir kedi böyle. Şu tatlılığa baksanıza. Oyuncakla oynamayı çok severler Limon ile Cupcake. Çok şirinler. Şimdi size burunlarını göstereceğim. Ben daha bilmeden aldım. Bunun burnu beyaz. Bu limon. Buradan belli oluyor. Yoksa full aynılar. Burunları aynı olsa tabii ki hiç tanımayız. Ama büyüklüklerden anlayabilirdik. Ama diğeri limon yine de iri oldu. Bunun burnu da gri. O yüzden bu da Cupcake. Şu an limon kaçtı. Ama bir şey olmaz. Bu benim cupcake'im. İlk bu doğdu. Ben ilk bunu görmüştüm. Bu benim şirin mi şirin, çok şirin cupcake'im. Çok da uysal. Böyle çok şirin. Bakın şimdi.
Bunun tipine bakın. Şu an bunu limonu da görüyor sayılırsınız. Çünkü limonun da burnu beyaz. Bunun burnunu beyaz düşünün. O da limon. Tabii ki. Kanalıma abone olup like atın. Görüşürüz. Miau.